Bence tam vaktidir. International TV'de var abicim Aquaman. Ya şu Aquaman'i bir bana salın ya. Ya bu Aquaman'i bana bir salın ya artık. Lan çekin çekin. Hepsini çekin lan, Aquaman'i bana bir salın lan. Mızrağı boşuna mı taşıyorum koyayım bunca senedir yanımda ya. Hüseyin abicim alo. Ne bağırıyorsun ya? Ne bağırıyorsun? Ya Allah belanı vermesin Hüseyin abi. Allah aşkına Bismillahirrahmanirrahim. Eyüzü şeytanirracim. Bak bende var abi bu. Bende vardı zaten bu. Yani bunlarla da video yapma artık ya. Ya yemin ediyorum var ya, Vural'a falan yazmayı düşündüm. Aquaman'in adam akıllı açıklanmadığı takdirde çekmeyin videosunu. Gelecek biliyorum, çekmeyin diyecektim. Hüseyin abi içinden geçmiş. Doha bakalım mı? <laughs> Yeni vuruş efekti M406 ya bir street lan.
Bu M4'ün geleceğine inananlar Sasuke'nin iyi oynayacağına da inanıyordur abi. Ben başka bir şey demiyorum.
Ah. Ananı avradını.
Oha!
Tamam tamam tamam. Oy. Spoiler olmasın, dur dur.
Suit olarak geliyor bu.
Spoiler olmasın dur. Alihan bulurla bulurla bulurla. Bura her tarafı bulurla. Bunu ortalarda bir yerde açarız kardeşim. Ben videoma girişimi yapayım. Kamerayı bana yaklaştır. Benden girsin. Hatta benden girmesin, şuna girsin ya. Hop aradan direkt Doha girsin. Tamam.
Oy, M4'e bak be.
Bak bak.
Oo Godzilla, oha Godzilla.
Oy. Çok ya çok. Oy. Bak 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 bir de Godzilla Naruto görüyor musun? Fena ya, fena fena.
Oo çok iyi lan Sasuke.
Ya.
Ha, nasıl yaptın sen?
Arkadaşlar, bu mal Sasuke gibi olmak istemiyorsanız, ki eminim olmak istemiyorsunuzdur.
İzleriz.
Doğru adrestesiniz, doğru kanaldasınız.
Hayırdır kardeşim?
Bugün baya baya güzel bilgiler, baya baya güzel tatlı olaycıklar sizlere açıklayacağım, anlatacağım. Bilgi dahilinde olsun. Başlıyorum o zaman videoya. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda var için yepyeni bir manyak Psycholik PUBG Mobile videosuyla sizlerin karşısına. Ama bugün PUBG Mobile videosunda bir gameplay olmayacak. Bugün PUBG Mobile videosunda önümüzdeki zamanlarda gelecek tamamıyla %100 gerçek. Bak %1 milyon gerçek. Hiçbir şekilde yanlış olmayacak. İçeriklerle gelecek, silahlarla gelecek, arabalarla gelecek. Benim en sevdiğim kıyafetle, yani hep böyle idol olarak gördüğüm, hep böyle en çok sevdiğim karakterin direkt kıyafeti gelecek. Onun işte aynı şekilde şey gibi düşünün. Firavun gibi düşünün, kuzgun gibi düşünün. Onların yanına gidiyor ve büyük ihtimalle onları sallamaya gidiyor. Benim için onları sallamaya gidiyor diyebilirik. Şimdiden %100 gerçek bilgileri aktaracağım bu videoda. Çok güzel beğenicikleri atarsanız gerçekten çok sevinirim. Öncelikle Dok kardeşciğimi bana bu baya baya yorumlarda geldi, yayında geldi. Abi izle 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 izle. Dok kardeşimiz dün gene yalan haber, bir Godzilla önceki gibi onun benzer bir haber daha paylaşmış. Bari şurada reklamı silseymiş. Şu sen sil, şu çocuğun reklamının gözükmesini istemiyorum, bu kimse bu videoyu yapan. Böyle bir M416 gelecek diyor abi ve yalan dolan yani, böyle bir dünya yok. Buna bir inanmayın. Bunu ben size öyle bir örnek olarak bir açtım, gösterdim. Dostçuğum Allah aşkına birazcık daha kontentlerine dikkat edersen sevinirim. Seviyorum canım seni. Ben de dedim ki onun üzerine sizlere madem öyle anamın telliği oyuna geliyor dedim. Yanlış duymadınız. Analarınızın attığı tellik oyuna geliyor diye ben de video çekmek istedim size ve arkasından daha bir sürü gelecek şey var. Öncelikle gördüğünüz gibi bu oyundaki tellik tava olarak mantığıyla gelecek ve geliştirebilir bir şey olacak. Nasıl? İzleyin. Nasıl? Telliğin, tavalığın güzelliğine bakın. Şu şerefsizin gene reklamını sil.
Bakar mısın? Ana telli arkadaşlar. Direkt kafaya atınca headshot. Yani body attığın zaman da %70 falan can götürdü. Baksana şuna. Üf, fışkırmaya bak be. Üzerime geldi, üzerime geldi Allah'ım.
Menzili daha iyi oluyor mu abi yükseltince?
Aynen öyle. Bak rengi değişiyor kardeşim.
Tabii tabii ekstra ekstra 100 kilometre hızla gidiyor kardeşim attığın zaman.
Aynen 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 aynen.
Oy.
Yedi.
Oy oy oy.
Şimdi kimse.
Bakar mısın? Bak.
Hasar var mı abi, hasar peki?
<laughs> Parmak arası.
Uy, bunun klasına bakar mısın abi?
Aynen var kardeşim. Kutusu bile bak. Bak.
Ay ay ay.
Uy.
Bakar mısın? Böyle bir şey var mı? Bak bak bak.
Çok çok ya.
Renklendirme ayarları falan yok. Bir de bak son hali de var. Bak bak son hali de geliyor. Son hali de gelecek arkadaşlar. İyi izleyin, iyi izleyin. Durdurun.
Göster kendini bana.
Geliyor, geliyor, geliyor. Hop. Nasıl?
Ay ay.
Bu ekstra terletmeyen özellik abi, ben bunu biliyorum.
Çok iyi. Çok. Ya ebenin birazcık ufak at anasını satayım. Arkadaşlar üzülerek söylüyorum ki maalesef bu da gerçek değil. Bu oyuna gelmeyecek. Bilginiz olsun. Sadece demeyecek ki M4'e
Abi
Nasıl gelmeyecek?
benzer.
nasıl gerçek değil abi?
Gel.
Nasıl yani abi, gerçek.
Abi kandırıldık
<laughs>
Nasıl yani abi?
bildiğin.
Ama gelmesini isterdim. Kurtarıyorum böyle. Gelmesini çok isterdim. Böyle kurtarıyorum bence. Hak veriyorsunuzdur bana. Böyle bir terlik. Bu da büyük ihtimal Doğu'nun tatilde giydiği. Hani şu ultra lüks villaya taşındık ama kiraladığı tatilde giydiği terlik olabilir arkadaşlar. Doğu bu arada seviyorum. Tamamıyla onunla benim aramdaki samimiyet şakaları bunlar. Öyle takılıyorum yani kendine. Böyle bir bu olay gelmeyecek. Bilginiz olsun. Artık gerçek haberlere hazırsanız o zaman videomuzu oynatmaya devam edelim. Karşınızda gördüğünüz M24 oyuna yakında gelecek olan silahlardan, gelişebilir silahlardan bir tanesi seviye 7 haline alacak ve seviye 7 haline geldiğinde şöyledir zaten bir öldürme mesajı bu şekilde olacak. Kutusunu mutusunu, cardını curdunu bunları bulamadık ama çarktan geliyor değil mi bunları to?
Evet abi çark 7 level ya.
Bu çarktan gelecek. Niye? 5 levellerin hepsi. Aa, hiç öyle düşünmedim lan.
Aynen kutu oluyor.
Aa, öyle miydi lan?
Ya. Yani kardeşim pardon
Linç yemeyelim diye ne
Aynen yani
abi.
uyarısı lan?
kardeşim.
Kardeşim değil mi dost? Döverim de severim de. Genellikle dövüyorum ama yapacak bir şey yok. Abi M24'ümüz çarktan geliyor. Bak hiç böyle düşünmemiştim ha. Seviye 7'ler çarktan, seviye 5'ler normalden geliyor. Aynen. Böyle bir oyunumuza M24'cük gelecek. Önümüzdeki zamanlarda bu gelecek. Bunun da zaten videosunu yakında geldiği zaman direkt hızlı bir şekilde yükler sizin karşınıza çıkartırım ve artık yeni gelecek DP'ye hiç gelmemişti galiba. Geldi miydi daha önce? Ben gelmedi diye biliyorum.
Geldi geldi.
Geldi mi?
VP geldi geldi bir tane.
Ben yoktum ama ben niye yoktum bunca zaman ya? Neyse.
Hem de Akumelli abi.
Aga be.
Akumen abi. Mala bak. Akumen Allah aşkına bir daha söylemesen ya.
Yapayım.
Akumen ne?
Yapayım kardeşim.
Arkadaşlar oyunumuza bu da kutu olarak gelecek. Seviye 5 bir DPC'miz gelecek. Böyle de bir öldürme mesajı var. Kutular, mutular, cartlar, curtlar onları koymaya gerek yok ama bunun geleceğini adınız gibi emin olabilirsiniz. Kesinlikle önümüzdeki zamanlarda hatta ilk gelecek silah DP diye biliyorum ben. M24'ten daha önce gelecek. Büyük ihtimal DP gelir. Bir iki gün içerisinde de arkasından M24'cümüz oyunda yerini alır ve onun yanı sırasında artık McLaren'dan sonra yapılabilecek en iyi olaylardan bir tanesine daha PUBG Mobile imzasını atıp karşınızda direkt Tesla aracı, Tesla'yı çıkartıp oyunumuza bu şekilde Böyle bir kliple sunacaklar. Oyundaki görünümü tamamıyla birebir baktım. Ben buna daha önceden bakmıştım, yani arabaya bakmıştım. Tamamıyla burada göreceğiniz bu şekilde oyuna girecek abi. Bak. Bebeğinin inişine bakın. İnişine bakın. Bu arada bilmeyenler yoktur diye düşünüyorum. Bu Tesla'nın normalde de oluşan, buraya ne desek, ofis mi desek? Ofis değil amına koyayım. Burası Kıbrıs'tan büyük. Ne diyeyim?
Fabrika gibi abi sanki burada. Üretim yeri.
Fabrika da değil kardeşim, bu fabrikalar desek daha bir mantıklı olabilir.
<laughs> Buralar ayrı bir evren abi.
Aynen, ayrı bir Elon Musk'ın böyle tatlı tatlı sevdiği bir yer.
Abi.
Kripto borsasında da herkesi böyle biraz üzdü. Herkes onu yeni tosuncuk ilan etti ama yapacak bir şey yok. Çok da inanmamak lazım arkadaşlar bazen. Gerçekten yapılabilecek en büyük adımlardan bir tanesi. McLaren'dan daha büyük bir adım. Öyle söyleyebilirim yani. Böyle dünyaca konuşulan, bilinen, önde giden bir adamın arabası bu. Bak bak bak. Renkler de tamamıyla burada gördüğünüz gibi bu arada. Renk değiştirme olayları da.
Renk mi değişiyor araç?
Mal mısın sen? Renk paketi gibi düşün.
Ha.
Ben Çince biliyorum. Çince'yi ben açıklıyorum. İngilizceyi Emir açıklar. Burada diyor ki bu videoyu beğenir misiniz? Teşekkürler. Evet, burada da farklı bir şekilde İngilizce diyor Emir. Ne diyor orada?
Tam zamanı değil mi tatlım demiş abi.
Tamam. Tatlım demiş. Güzel. Kapının açılışına bak kapının.
Tatlım tatlım. Uy.
Oy.
Ay bir de bir böyle mi abi direkt?
Abi bu arada arabanın sloganı barış için oyun.
Evet evet. Gaming for Peace.
Çok iyi abi, çok iyi.
Oy. <laughs> Çok iyi yapmışlar klibi.
Güzel. Güzel. Harbiden.
Ya yapıyorsun abi. Ay bu şey abi, Tesla vs McLaren.
Oy.
Ay ay ay.
Oyuna yeni bir alan gelecek galiba böyle. Arkaya yok bu.
Arkadan yapmışlar.
Yok buraya Victor Reisleri bir koymamız. Ha?
Tam öyle bir araba abi. Abi bu arada harbiden o tekerleme çıkıyorsa
Aracın içerisindeki olduğu haritaya göre navigasyon varmış bu arada. Burada. Bu Spotify Premium mu? Harbiden. <laughs> Bizde yok, bizde. Bizde yok.
Bu arada aracın içindeki navigasyon is real bro. Harbiden. Gerçek.
Hızı falan acaba gösteriyor mu abi gerçekten böyle?
Evet, harita navigasyonu gerçek bu arada.
İyi yapmışlar ya.
Araba biraz pay to win mantığına girmeyecek değil aslında. Bence güzel bir. Yok ya, çok da pay to win'lik bir olay yok. McLaren gibi benim almama muhabbeti olmasına başka bir şey istemiyorum harbiden. Navigasyona gerek yok.
Oy oy oy.
Sasuke, navigasyona gerek yok.
Herkes yolunda.
Herkes yolunda. Hadi.
Oy.
Gerçekten McLaren'dan çok daha güzel yapmışlar bu sistemi. Videosunu falan. Vay, SpaceX.
Aa, gönderme de yapmışlar.
Kardeşim.
Aa başta uzay dedim ya abi, bak görüyor musun?
Vay.
Üstten mi açılacak abi? Oha! Oy.
Doğan Selection yerine geliyor. Ametist. Bu da beyazı. Gayet gayet güzel.
Bayağı iyi.
Gene de Alihan sen ekrana koyarsın. İnternetten bulabilirsin. Sen fake bir şey bulmazsın zaten. Gene de ekrana koyarsın. Bu Tesla'nın bu oyun içi mekanizması nasıl olacağını ekrana ufak görsellerle eklersin Alihan. Ve artık en sevdiğim olay karşınızda. Aquaman'in oyuna bildiğiniz üzere yakın bir zamanda, yani çoğu kişi belki bazı yerlerde görmüşlerdir, bazı platformlarda görmüşsünüzdür ama gerçekten harbi anlamda geliyor. 6 yıldız gene aynı şekilde Kuzgun ve Firavun'da olduğu gibi bir seti gelecek. Şöyle de ben size göstereyim muhabbetini. Hatta ben bir dakika kafamı şöyle biraz yukarı alabilirim şurası için. Şu olaya bakar mısın abi? Öldürme efektine bakar mısın ya? Bak bak. Çok iyi.
Oy.
Öldürme efekti gerçekten çok güzel. Oyunun en iyisi olabilir artık ya. Baya baya güzel. Beni bildiğiniz üzere hiç bu konuyu zaten konuşmamıza gerek yok. Ben bunun için baya bedel harcamış insanlardan bir tanesiyim. İnşallah bir gün, elbet bir gün Aquaman'le de oyunda ve gerçek hayatta buluşuruz diye düşünüyorum. Jason Momoa abi, al beni yanına ya. Al ben kurtulayım şu hayattan ya. Teşekkür ediyorum. Hemen oyun içindeki sistemini anlatayım size. Gayet bu şekilde bir olaycığı var. Böyle de bir tane gene arkadaşlarınıza hediye edebileceğiniz kart şeklinde olacak. Ya nasıl?
Poseidon'un mirası.
Aynen Poseidon'un mirası tarzında işte atıyorum işte çıkarttığınız zaman ekstra bir kart daha varsa bunu arkadaşlarınıza hediye edebileceksiniz oyunda. Onun yanı sırasında iki tane de Scepter of neyi diyelim lan, Şimşeğin
Yani fırtınanın asası gibi bir şey abi herhalde bu.
fırtına asa mı kardeşim bu?
Böyle bir emoji.
Bu asa mı kardeşim bu? Scepter asa.
<laughs>
Ne abi elinde ne tutuyor ki abi, o ne?
Scepter. Asa denilebilir ya.
Bir
Bendekiler işe yarayacak mı diye düşünmüyor değilim. Benim oyunda tuttuğum o el şeyler vardı ya, kaç tane, 10-15 tane, 20 tane, 30 tane vardı ya o bende.
oy.
En son hayvan gibi çıkmıştı.
Bence yarayacak abi. Çünkü şey olur, zırhlısı olarak geliyor ya.
Aynı sistem olarak gelecek. Belki de Firavun ve Kuzgun'u da fullemeyenler için bir şans daha olabilir diye düşünüyorum. Ama yapmazlar da diye düşünüyorum bir yandan.
Ha, aynı anda gelebilir diyorsun abi.
Bir yanda hayır, o öyle bir setup bırakabilirler büyük ihtimalle. Şu an aldığım bilgiye göre yan taraftan baktım, işe yarayacakmış. İşe yarayacakmış arkadaşlar. O eğer varsa işinize yarayacak. Ben büyük ihtimalle bayağı bir uca öne geçmiş bulunmaktayım. Sırf bu durumdan dolayı. Dediğim gibi bir tane emojisi bu ve diğer emojisi de bu şekilde Poseidon. Zaten bu olay Poseidon'la geliyor. Biliyorsunuz ki Aquaman de onun zaten arkasından gelen kişi. Dediğim gibi oyunumuza bunlar gelecek. PUBG Mobile önümüzdeki günlerde gerçekten sağlam şeyler geliyor. Hepimiz bir Rooney'ik. Yani ben bir Rooney'i fazlasıyla özlemiş olabilirim ama yani bunlar da gerçekten bizi tatmin edebilir, ediyor da diyebilirim. Hatta Aquaman olayı max leveli. Tesla zaten diğer max olayı. PUBG Mobile para yapsınlar diye düşünmemize gerek yok arkadaşlar. Bunu ister alırsın ister almazsın yani. Sana bunun daha fazla bir oyunu daha iyi oynuyorsun, daha iyi vurmanı sağlıyor diye bir şey yok. Herkesin oyunculuğu gene bilekte bitiyor. O yüzden çok da bakmaya gerek yok böyle şeylere. Zaten bazı kıyafetler mesela kuzgunu ben çok kullanmıyorum artık. Çünkü kuzgun gerçekten hayvanımsı bir hitbox olduğu için tak diye bir ağacın arkasından çok rahat bir şekilde vurulabiliyorsun. Öyle bir olaycığı var. Olayımız, bugünkü videomuz bu şekildeydi. Ben doğru doğru bilgileri böyle %100 bir şekilde sizlere aktarmak istedim. Uzatmak da istemiyorum çok fazla. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Umarım hepiniz beğenmişsinizdir burada gördüğünüz şeyleri. Bu ve buna benzer ara ara böyle tak tak diye önünüze sunmamı istiyorsanız lütfen beğeneceklerinizi ve fikir olarak yorumlarınızı yazmayı unutmayın diyorum. Ekranda gördüğünüz videolardan hangisini izlemek isterseniz onları tıklayıp izleyebilirsiniz diyorum. Abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.